Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Tesla Model Y ile yeni bir videomuzdayız. Kısaca bir aksesuar videosu yapmak istedim. Aslında çok böyle wow aksesuarlar yok. Belli başlı bir iki tane ürün. Ama hani diğer videolarda da bakmışsınızdır. Özellikle bu aracı almayı düşünüyorsanız ya da aldıysanız. Çok fazla ıncık cincik bir sürü ürünü var. Çekmecesi, osu busu. Ben o kadar ıvır zıvır eşyaya girmedim. Daha ziyade elzem, gerekli olan basit ve işimi görecek ürünlere tercih ettim. Yok çekmeceymiş vesaireymiş, onlar hani sonra da alınır, alınmasa da olur. Bunlar iş gören ürünler. Ben de çok araştırdım. Kalıbı bozuk ve hani ucuz diye güzel olmayan ürünler vardı. Çoğu videoda da link bulamadım. İnsanlar güzel ürünler bulmuş ama tam da bir link vermemiş. Ben bulabildiğimce linklerini de paylaşacağım. Aldığım ürünlere de güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi zaten bir kısmında montajını yaparken daha da detaylı gösteririm. Kısaca başlayalım. Evet, şimdi öncelikle bagaj havuzumuz var. Ben bunun elzem olduğunu düşünüyorum. Özellikle yazlık yerde işte ayakkabınızı vesairenizi koyarsınız. İşte bir yükünüzü vesaire koyarsınız. Bu bayağı iş gören bir ürün. Şöyle göstereyim. Böyle ince bir ürün. Ben bunu kuponu da vardı 20-30 lira. 604 liraya mı ne geldi? Linkini koyarım dediğim gibi. Şu arabanın kendi sticker'ı, bunun değil. Şurada dursun da sorun değil. Şöyle birebir kalıp bir ürün. Şöyle göstereyim. Bazı videolarda arkadaşlar almış veya işte hepsi burada Trendyol yorumlarında bakıyorum ya buraları dalga dalga, kalıpları yamuk yumuk vesaire. Yani bu hem oturması arkaya kadar gayet güzel. Umarım güzel duruyordur, gösterebiliyorumdur. Evet, malzeme çok kalın değil ama zaten lazım da değil. Buradan altını da açabiliyorsun. Yani esneyen bir malzeme. Çok katı da değil. Bir şurada şöyle bir numara baskısı var. Bazı böyle üçgen üçgen kalıplar var. Onlara göre bence daha güzel ve şuradan baktığında dümdüz duruyor. Yani 600 liraya, bunlardan 4000 liraya falan var. Orijinalleri zaten hani <laughs> uçuk rakamlar. Bence bu fiyat performans bir ürün. Ben dediğim gibi şuraya bir ayakkabı attığında, bir ıvır zıvır bir şey taşıdığında toz toprak olmasın diye. Çünkü halısı kirlenmeye müsait bir halı. 600 lira bunu yani bedava olarak düşünüyorum. Şimdi içeriye geçelim. Şimdi geldik paspaslara. Orijinal paspasları ben normalde hani çok öyle yazlık kışlık paspas illa şart demiyordum ama bunu da şöyle aldım. Önce bir bagaj havuzu sipariş etmiştim. Şansa paspas geldi. Fiyatları zaten aynı liraydı. 800'lü bir fiyata aldım ben bunu. Eva diye geçiyor bunlar. Direkt üzerine taktım ki ilk günden yağmurluydu. Şöyle cırt cırtlı, zaten orijinali de cırt cırtlı. Böyle bir malzeme. Şöyle belki daha iyi gösterebilirim. Evet. Biraz da tabi arabanın içi şey ama Koyu karanlık ama evet biraz <laughs> video burada şey oluyor, bozuluyor. Şöyle önden belki daha güzel gösteririm. Ev olmasının artısı, evet burası daha aydınlık. Şöyle logoları da var ön tarafta. Bu girintili çıkıntılı delikli olduğu için işte su, yağmur vesaire bunları tutabiliyor. Ve kumaş gibi çamurda vesaire de problem yaşatmıyor. Şimdi bir de sürücü mahallini göstereyim. Bunlar da cırt cırtlı direkt oturuyor zaten orijinalleri gibi. 800 liraya bana bedava geldi. Mesela ben <laughs> sulu girmişim. Burada suları gayet tutmuş. Şurası ayrı bir parça. Bu şekilde önler logolu. Şuradan yine arkayı da tek parça şekilde göstermiş olayım. Paspasımız da bu şekilde. Bu da fiyat performans bir ürün olduğunu düşünüyorum. Tavsiye de ederim. Fena değil. Kalıpları da gayet güzel oturdu. Şimdi içeriden devam edelim. İçeri geçmeden bir de bu ürünümüz var. Bunu zaten daha önce de görmüşsünüzdür. Bu lift takozları. Bunları da 600 lira olması lazım. Linkini koyarım. En uygun bulduğunuzu alabilirsiniz. Zaten hemen hemen aynı malzeme. Ama bu kısım böyle torbada geliyor. Bu böyle çantalı olması anlamıyla içi süngerli. Daha da hem ses yapmaz vesaire, güzel. Bir tane alıp içeriye atabilirsiniz. Bu lastik değişiminde ya da işte bir problemde direkt takoz vurulamadığı için araçlara fayda sağlayan bir. Burada da ekran filmimiz var. Orijinali zaten toz alacaktır, yani şey bir geçici bir film. Zore markasının, bunu da internetten aldım. Temizleme bezleri vesaire içinden çıkıyor. Kutusu da gayet güzel geldi. Şimdi önce şunu şeyi alalım. Ekran temizleme modu vardı. Tabi biraz <laughs> ilk zamanlar bulmak zor oluyor bir şeyleri.
Ekranda olabilir mi?
Ha, ekran vardı, evet.
Ekran temizleme oldu oradan.
Şuradan modumuzu. Ha, tamam. Şimdi sen tut.
Ben tutuyorum. Sen kapını kapat istersen, üşümeyin.
Önce bunu bir açılışını yapalım. ASMR. <laughs> Öf, bu çok petrol petrol kokuyor.
Plastik çünkü.
Evet. Şimdi şunu bir açalım. Ne diyor? 4'ün 1 toolkit. Şunu bir deneyelim. Bakalım neymiş. Ama birkaç tane bir şey daha çıkıyor içinden. Şu ıslahı herhalde. Baya güzel yani, çok pahalı bir şey değildi. Tabii ben bunları ara ara zamanla aldım. Direkt fiyatlarını şu an hatırlamıyorum ama bu plastikli gelenleri var. Kendi kendine yapışkan. Ve bunda şeyler de var. Kalanları alması için stickerlar. Onlara göre kuru bez ve ıslak bez. Bu fiyat olarak uygundu. Yorumları da güzeldi. Hatırladığım kadarıyla yorumlara bakmıştım çünkü. Hoppa, şöyle ıslakla temizliğimizi başlayalım. Oh, alkollü biraz.
Bunu da yapması hep çok gerici.
İnşallah tuttururuz. <laughs> Arkadaşım bunu keşke o plastiklerden alsaydın. Bunun hani telefondan daha zor tutturabilir misin bilmiyorum gibi bir şey dedi. Ben de telefonları gayet güzel yapıyorum.
iPad de yapıyorsun.
Evet, iPad'de daha önce güzel yapmıştım. Bunu da yapacağıma inanıyorum dedim. Ve denedim. Diğerlerinden yarı yarı fiyattı. Bir tane yapamazsam bir tane daha alırım, yine aynı fiyata gelir gibi bir durumda mevcut.
Plastiği bu Apple Watch'lara taktığımız gibi mi? Koruyucu, silikon.
Kalın yani, şey değil. Bununki jelatin gibi değil, bu deminki gibi. Zaten bunda olay temizliğini güzel yapman lazım. Temizliğini güzel yaptıktan sonra toz kalmıyor olması lazım. Şöyle iki tur. Biraz tabii ki araba olduğu için etrafta toz oluyor. Ama şu bantlar var. Ondan da en kötü baktık oturmadı. Şey yapabiliriz. Tekrar açıp baloncuğunu, tozunu o şekilde. Nasıl Ezgi? Sanki
Bana göre iyi gibi ama sen daha titizsin benden.
toz, kir de çıkmadı pek.
Yeni çıkarttın zaten, ne ki?
Yani jelatinin altından bir arkadaş bir video izledim mesela. O jelatini söküyorum, direkt takıyorum dedi. Bence yanlış. İlla ki toz içine giriyor. O jelatinler birebir değil. Şu önemli. Bunu açıp.
Nasıl takacaksın?
Tabii bunun yönü var mı? Yok. Her tarafı zaten dikdörtgen bunun.
Hı hı.
Ha, şöyle ok koyduklarına göre bu demektir bu. Bu ok.
Tam tersi bak bak ters yazıyor. Çevir bak böyle.
Aşağı mı gelecek demek diyorsun?
Hı hı, bak böyle işte. Şöyle yani.
Bir farkı yok ki, aynı aslında.
Ya ne fark edecek, of yapıştır hiçbir şey olmaz.
Hadi bismillah.
Ters açtın.
Tam yapışkan tarafı içinde kalıyor. Şöyle yapacağım. Fark eder mi?
Nasıl tutacaksın onu şimdi?
Evet.
Şöyle şuraya koy. Ya da bunun üzerine koy. Bunun üzerinde aç.
Değmiyor bir yerlere.
Bence bu çok zor bir şey. Hibe et tamamen.
Ben yönünü fark etmeyeceğini düşünüp
Yapıştır geç. Geride yapıştırıyorsun Berk.
daha hizalamadım.
Yukarı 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 yukarı. Sağ. Tamam. Şu an çok iyisin. Sanki bu taraf biraz yamuk. Bu taraf şu an mük gibi. Bu taraf yukarıda. İndir. Şu taraftan indireceksin.
İndirdim.
Tam şu an iyi. Evet şu an eşit, bırak.
Bırakayım mı?
1, 2, 3.
Aşağılar.
İyi, iyi yapış, bırak.
İyi mi?
Evet Berk iniyor. Pıt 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 yapmayacağım mı?
Yapacağım şimdi, sakin. Zaten kendi indi. Dokunmadan yapmak daha güzel.
Kendi bayağı iniyor yalnız bak böyle.
Evet, gayet bence uyduruk değil yani. Evet, şimdi kendimiz
Bu arada Berk hiçbir şey yapmana gerek yok. Kendisi indi.
baloncuk kalmadı değil mi?
Hayır çok iyi bak.
Aşağılar sanki.
Hayır aşağıda da yok yani şöyle anlaşılıyor.
Şurada var mı?
Hayır.
Evet, mükemmel. <laughs>
Yok artık. Bayağı iyiymiş.
Bakayım, kullanma hissi de iyi duruyor. Mat da değil. Ben mat çok sevmiyorum.
Ben mat hiç sevmem.
Arabada bence parlak.
Gözüm görmez bir.
Sanki şurada bir ufak kayma oldu ama o kadar da zaten telefonda da oluyor yani.
Yani çok o kadar hafif ki bir şey olmaz.
Tamam, şimdi bir ekranı açalım. Böyle daha iyi anlayacağız.
Siyahta daha iyi anlarsın esas. Hatayı belli eder.
Öyle mi diyorsun?
Evet bak şu an hatayı zaten beyaz ışıkta hata belli olmaz. Bak şurada kalmış gördün mü?
Ya o kadar kadı kuzu şeyinde de var. Kadı kızında da hata var. Ben oldum.
Şurası. Ama çok da bastırma bilemedim yani. Belki zarar veririz ekrana.
Tamam, bence güzel şu an ya.
Tamam.
Evet, videomuzu bu şekilde tamamlamış olalım. Ürünlerin dediğim gibi linklerini paylaşacağım. Siz de alırsanız vesaire yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.